Bir kızı çok sevmiştim Gitmiştik istemeye pahalı bir çikolata Bir buket çiçek ile. takım elbiseyi giyip Atladık bir taksiye Başladık gitmeye kızın evine Hoş geldiniz fasılları Nasılsın ayakları Sordular benim babama Ne iş bu delikanlı Ermanya'da evi var mı Kıyak bir arabası Aç hep eder mi bu güzel kızı Babam dedi ne evi var ne de bir arabası Çalışmıyor şu an zaten yoktur fazla parası Ama sevmişlerdir madem verin artık şu kızı Seveni ayırmanın çoktur günahı Annesi atladı yemin Aşkların doyurmaz ki Ki çıplak bir amanda Asla oynayamaz ki Tribüncüymüştür bu Belli ki serseri Biz size bu kıza Hiç vermiyiz ki Babam dedi benim oğlum aslan gibi delikanlı Yüreği kalbindedir çizdi değil Sizlerden kız isteyen nerededir Bu iş paradan değil yürekten gelir Şimdi ne mi yapmaktayım yollara bakmaktayım Elimdeki sigarayla kavara yolundayım Boğazım kurudukça ben bir amıyorumlarım Bana kız vermeyin ona koyayım legen Texas çocukları Matizdir kafaları Başlarında kan dayı Yoktur hiç korkuları Ölüm gelse ayıramaz Bu delikanlıları Al